Düzelmesi için diyor vatandaş. İstanbul Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Binhan Elif Yılmaz hocamız karşımızda. Yeni hedefi konuşalım. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Can Bey. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler. Sayın Bakan iki bin yirmi altıda rahatlayacağız dedi galiba mealen. Ne düşünüyorsunuz? Neden bu kadar uzuyor süreç? Nasıl bir enkaz biriktirdik biz? Sayın e, Bakan'ın göreve geldiğinde söylediği bizden önce irrasyonel davranılmış, biz rasyonel zemine çekmeye çalışıyoruz demişti.
Evet.
O irrasyonel süreç üç dört yıl olsa bile tahribatı çok daha uzun mu olacak? Nedir?
Ne kadar uzun süre e, enflasyonla kalınırsa e, mücadelede e, yol almak da o kadar zor oluyor.
Hı hı.
Çünkü bin dokuz yüz seksenlerdeki, doksanlardaki enflasyonları hatırlayalım. Çok uzun yıllar e, arka arkaya yüzde seksen beş doksan e, seviyesinde devam etti. bin dokuz yüz doksanlarda aynı şekilde en son doksan yedi yılında yüzde doksan dokuzluk bir enflasyon vardı Türkiye'de. Sonra tabii yavaş yavaş iki bin yirmi bir yılındaki krizden sonra o alınan önlemler, sıkı mali ve para politikalarını, yani bayağı kemer sıkma, ücretlerin dondurulduğu bir ortamda, işsizliğin arttığı bir ortamda enflasyonla mücadelede yol alındı. E, fakat şimdi e, öyle bir yere geldik ki enflasyonla mücadeleye başlayalı henüz daha altı ay dahi olmadı. E, seçim sonrası yeni gelen e, yönetim, işte Mehmet Şimşek bir taraftan maliye politikası tarafında, Hafize Gaye Erkan para politikası tarafında ve onun tabii ekibi de aynı şekilde o zaman başladılar. E, ve burada e, maalesef yine kemer sıkmayı önermeleri gerekiyor. Fakat e, dinamikler artık e, yerleşti. Örneğin hizmetler grubundaki e, işte o gıdadan gelen, e, ücretlerden gelen ki hizmetler grubu, oradaki e, enflasyon, hani yıllık enflasyona katkısı neredeyse yüzde yirmi beş oldu. Bakın burası en katı taraf. E, bunu kırıp atmak gerçekten çok zor. Yani siz kredileri de, kredi maliyetini de aylık yüzde beşin altın üzerine çıkarsanız, siz senede bir kere asgari ücrete zam da yapsanız artık burada kemikleşmiş bir enflasyon katılığı var. O yüzden e, ve kimse iki bin bir krizinden sonraki o fedakarlığı ve yoksullaşmayı tekrar yaşamak istemiyor haliyle. E, Türkiye'nin hala büyümeyi öncelediği bir ekonomi politikası var. Şimdi siz enflasyonla mücadelede kararlıyız deniyor ama aynı zamanda büyümeden taviz verilmeyeceği de konuşuluyor. E, şimdi bu, bu belli bir noktada aslında çelişiyor. E, biraz büyümeden fedakarlık etmek gerekiyor. Çünkü kredi tarafı kısıldı. E, burada Özellikle kredisi yüzdürülen firmalar zor duruma düşüyor. Üstüne üstlük e, bu asgari ücretteki ve diğer çevre ücretlerdeki ve sonra kamu personeli ve emekli maaşlarındaki düzenlemeler haliyle haklı gerekçeyle e, arttırılmayı bekliyor. Yani e, hem büyüyelim ama enflasyonla mücadele edelim ya da hem enflasyonla mücadele edelim hem çalışanları ücretli de enflasyona ezdirmeyelim, e, birlikte olmuyor. O yüzden e, burada eminim e, iki bin yirmi beşte aslında e, bu tek haneli enflasyon geçen sene baktığımızda bu giderek öteleniyor. iki bin yirmi altı iki bin yirmi yedi olur. Yani tek haneli enflasyona ulaşmak için daha henüz mücadelenin başındayız. Demek ki enflasyonun başlangıcı biliyorsunuz bir iki bin on sekizde yüzde yirmileri gördü. Kur atakları olmuştu o Brunson krizinde. Arkasından işte iki bin yirmi birde son çeyrekteki düşük faiz politikasıyla tekrar yükseldi. Yani aslında biz beş yılı aşkın süredir yüksek enflasyon içindeyiz. Son iki senesi çok yüksek tabii ki. yüzde seksen beşi gördük.
Peki e, hocam şunu da sormak lazım.
O yüzden evet.
Şimdi biz zam meselesini konuşuyoruz şu dakikalar itibariyle mesela. Birazdan faiz kararı var ama işte kurulmuş bir asgari ücret tespit masası var.
Evet.
E, o masadan bir zam oranı çıkacak. Emekli vatandaşlar için yılbaşı bekleniyor. Zaten Şubat'ta yatacak maaş için hala bekliyoruz itirazını ortaya koyuyor emekliler de.
Orada doğru.
Ama bunlara bakarken ya çok yüksek zam olmaz çünkü enflasyon iyiden iyiye zaten tırmandı. Daha çok tırmanır, düşüremeyiz. Öyle çok büyük zamlar yapamayız gibi izahlar geliyordu. E şimdiden etiketler değişmeye başlamış. üç yüzden fazla ürünün son bir ay içerisinde etiketinin yukarı yönlü ivmelendiğini de görüyoruz. Zam gelmeden enflasyon kısmen beli kırılmaya başladı ya da artış hızı düştü diye bize anlatılan bir dönemde bazı ürünler için, bayağı bir ürün için öyle olmadığını anlıyoruz. Nasıl anlatacağız bunu?
Normal bir enflasyonist dönemden geçsek, mevcut bir ücret artışı söz konusu olduğunda bunun fiyatlar üzerindeki etkisinin çok belirgin olmadığını görürüz.
Hı hı.
Hem öncesinde hem sonrasında. Şimdi normal bir enflasyonist süreçten geçmiyoruz. Bakın yüzde altmış beşi bulacak yıl sonunda. Şimdi haliyle burada gelecek ücretlere gelecek e, zam da ya da işte enflasyon farkı da, hani enflasyonun etkisinin giderileceği bir e, oran da zaten haliyle e, çok düşük düzeyde olamaz. E, şimdi dolayısıyla burada ikisinin e, karşılaştığı bir durum var. Yani gelecek zammı önceden fiyatlaması maalesef, yani üreticilerin ya da işte e, perakendecilerin maalesef önceden bu gelecek ücret zammını fiyatlara dahil etmesi fiyat oluşum sürecindeki bozuklukları ve fiyatlama özellikle enflasyon beklentilerindeki bozuklukları birebir göstergesidir. Normal enflasyonist dönemden geçsek, tekrar söylüyorum, yani yüzde beş altı, biz bunları yaklaşık bir on yıl yaşadık yüzde beş altı enflasyonu. E, o dönemde bunların hiç lafı dahi edilmezdi. Ücretler artar, e, işte yine asgari ücret komisyonu toplantıları olur ya da işte kamu görevlileri için e, etiketlere yansıdı falan, bunlar hiç konuşulmazdı. Ama enflasyon ne kadar baskın ise maalesef e, bu ücretlere gelebilecek zam e, önceden fiyatlara dahil olmaya başlıyor. E, çünkü e, uygulanan enflasyonla mücadele politikası talebi tam anlamıyla baskılama e, yönünde zayıf. Yani e, hala Merkez Bankası piyasanın gerisinde kalıyor. E, her ne kadar e, cesur adımları atmış olduğunu söylese de, yani beş yüzer baz puanlık artışlar oldu. Hatta yaz döneminde altı yüz elli baz puanlık faiz artışları oldu. Ama nihayetinde e, mevcut enflasyona, hatta beklenen enflasyona, yani pozitif reel faiz noktasına gelene kadar e, bu faiz oranı enflasyon oranının arkasında koşmaya devam ediyor. Bütün bu e, ince ayarlar yerine oturmadığı sürece e, biz bunu eğer ikinci bir zam olursa asgari ücrette ya da kamu görevlileri emekliler için olur zaten Temmuz'da, tekrar aynısını yaşama ihtimalimiz yüksek. Niye diyeceksiniz? Çünkü iki bin yirmi dördün birinci yarısına kadar, yani Haziran'a kadar enflasyon oranı zaten yüzde yetmişlere gelecek. Yani orada onu baz etkisiyle düşürecek çok bir önemli faktör yok.
Peki.
Bu çerçevede dediğim gibi e, yüksek enflasyon varsa enflasyona ezilmeyecek ücretler vardır ve haliyle e, buradaki gelecek olan kaynağı karşı tarafın karşılama potansiyeli işte fiyat oluşumlarının ve beklentilerin bozulduğunu göstergesidir.
Peki. Peki hocam, teşekkür ediyorum vakit ayırdığınız için. Bu arada dakikalar kaldı faiz kararına.
Ben teşekkür
Sağ olun. Bir ön yorum da almış olduk.